bin dokuz yüz on sekiz yılında Birinci Cihan Harbi bittiği zaman dünyada İslam'ın bir siyasi teşkilat, bir organizasyon ve bir askeri güç olarak artık bulunmadığı kafirler tarafından kabul edildi. Dünyada İslam diye bir şey tabii ki vardır ama bir siyasi organizasyon ve bir askeri güç olarak yoktur. Bunu tanımıyoruz dediler ve bizim Mekke'deki bayrağımız indirildi. Biz bin dokuz yüz on dokuz yılına kadar savaşın bitmesinden bir sene sonra bile Mekke'de bayrağımızı dalgalandırıyorduk. Şimdi Mekke'den bayrağımızı çekmek zorunda kalmış olan bir millet olarak kendi iffetimizin korunduğu bir alan kalması şartı ve kaydıyla Türkiye Cumhuriyeti'ni muhafaza ettik. Diğer yerlerin hepsi kafir hakimiyeti altındaydı. Biz bu topraklarda bir İslam ordusu vardır. Bu topraklarda bir İslam devleti vardır. Bunu sadece temin etmedik, bütün dünyaya kabul ettirdik. Ama dediğim gibi bunu İstiklal Marşı ile yaptık. İstiklal Marşı'nı rafa kaldırdığımız zaman bu işte tabii ki rafa kalktı. Çünkü